Selamünaleyküm, merhabalar sevgili arkadaşlar. İğne Oyası Tasarım kırk dokuz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni bir modelle beraber çalışacağız arkadaşlar. Tamamen kendi tasarımım olan bir model olacak. Umarım beğenirsiniz. Modelime başlamadan önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve beğeni yorumlarınızı bekliyorum. Şimdi Bismillah diyerek başlayalım inşallah. Evet arkadaşlar, şimdi bir halka oluşturacağız öncelikle. Şöyle. Evet arkadaşlar, önce bir halkamızı oluşturuyoruz bu şekilde. Bu halkamızın içerisine altı tane zürafa oluşturacağız. Küçük altı tane zürafa. üç oldu. Sanırım bu dört. Evet, dört. Bu da beş. Ve bu da altı. Gördüğünüz gibi altı tane zürafa oluşturdum. Şimdi ipimi çekip gülüm yapmaya başlayacağım. Arkadaşlar bu ipimizi şu tarafa alarak, kendi tarafımıza alarak buradan ilk zürafamıza vuruyoruz. Evet, ilk zürafamıza vurduktan sonra küçük olsun. Şimdi dönüyoruz arkadaşlar. Buradan iki tane zürafa oluşturacağız. İki tane zürafadan sonra geri dönüyoruz. Şöyle iki tane zürafamı oluşturdum, döndüm. Şimdi buradan da arttırmaya başlayacağız. Evet, üç tane. Arkadaşlar bunu <clears throat> altı tane zürafa oluncaya kadar yapacağız.
Evet, ben altı, altı tane zürafa oluncaya kadar yapacağım ve döneceğim arkadaşlar. Şöyle. Evet arkadaşlar, ben altı zürafaya kadar gördüğünüz gibi arttırdım. Ve şöyle göstereyim size. Bulanık geliyor sanki bugün bana göre ama. Evet, şu an biraz daha net. Arkadaşlar şimdi dönüyorum ve iki zürafa kalıncaya kadar azaltacağım. Yalnız ben bunu bir sıra ancak yapabilirim. İpim buna, buna yetecektir. Ben toplu halde size şimdi birazdan göstereceğim nasıl yapıldığını. Yapılışını, yapılmış olanı göstereceğim. Evet. beş sıraya düşürdük. İpim yetmediği için tamamını yapamayacağım ama birazdan size göstereceğim. Evet, bu şekilde azaltıyoruz. Evet arkadaşlar, ikiye kadar, her biri ikiye kadar azaltarak bu şekilde dört tane yaprağımızı oluşturuyoruz. Şöyle göstereyim ben size. Bu şekilde yapıp bitirdikten sonra yeşile başlıyoruz. Arkadaşlar ben yeşilin bir yaprağının son kısmındayım. Burayı da size göstermek istiyorum. Çünkü diğerine temelini attığım zaman bunu görme şansımız olmayacak. Şu şekilde. Şimdi arkadaşlar iki zürafayla yeşilimi beş tane zürafayla bitiriyoruz. Bir üst sırada başladığımız zaman iki, iki tane ikişer tane kenarlarda bırakarak üçüncüsüne vuruyoruz ve iki tane zürafa oradan oluşturuyoruz. Şimdi ben yaprağımı oluşturacağım. Onu göstermek istiyorum ben size. Daha sonraki yaprağı göstereceğim size alttan. Biliyorsunuz e, halkamızı altı zürafayla oluşturmuştuk. E, dört tane sarı yapraklar olacak. Dört tane sarı yapraklar. Daha sonra iki tanesini de uzun yeşil yapraklarla tamamlayacağız. Ve ben daha sonra etrafına geçeceğim. Sizlere onu göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi yeşilin son sırasını arttırmalıyım. dört zürafa olacak şekilde arttırıyorum.
Evet, dört sıra, pardon dört zürafamız oldu. Gördüğünüz gibi. Şimdi dört zürafamızı artık azaltıyoruz. Küçük yaprağımızı oluşturacağız. Evet arkadaşlar, zürafamız yaptığımız zaman ipimizi biraz bu tarafa doğru itersek o zaman burada fazlalık kalmayacaktır. Bu da yaptığınız modelin daha güzel görünmesine ya da dışarı taşan kısımları olmayacaktır. Evet. Buradan üç zürafaya düşürdük. Şimdi iki zürafa. Evet, iki zürafamıza geçtik. Bir zürafaya düşüreceğiz şimdi. Böylelikle üst yaprağımızı da oluşturmuş olduk. Evet, bu şekilde. Şimdi diğerine başlayacağım birazdan arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. İpimizi koparacağız. Evet arkadaşlar, bir yaprağımızı bitirdik. Şimdi son bir zürafamız kaldı halkamızın içerisinde. Onu da şu şekilde son olarak burada kullanacağız. Arkadaşlar iki tane zürafa ile başlıyoruz yine aynı şekilde. İki zürafamızı yapalım. Şu alt sıralar biraz sıkıntılı oluyor başlayınca. Evet, iki zürafamızı yapalım. Şöyle. Ve dönüyoruz. Arkadaşlar bunu da beşe kadar arttırıp diğer kısma geçiyoruz. üç zürafa oldu. Dönüyoruz sevgili arkadaşlar. Evet. Şimdi dört, dört zürafa oluşturacağız.
beş yaptıktan sonra döneceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beş zürafamı tamamladım. Şimdi bunun ikinci aşamasını size göstereceğim. Arkadaşlar iki tane zürafa boş bırakarak bu üçüncü zürafamıza vuruyoruz. Şöyle göstereyim ben size. Bu şekilde yapıyoruz ve iki tane zürafa bu tek zürafanın içerisinde oluşturup ikinci ters dağımızda oluşturuyoruz. Evet, bu şekilde tamamlıyoruz yaprağımızı. Zaten en üst yaprağı size gösterdim. Birinci yaprağı da ikinci yaprağı da aynı alttaki yaptığımız gibi devam ediyoruz. Şimdi ben burada etrafını yapmaya başlayacağım göstermek için. Evet arkadaşlar, şimdi ben bağlama işlemine başlayacağım. Bunu bitirmeyeceğim. Sadece size göstermek için başlayacağım. Arkadaşlar burada yeşilimiz vardı hatırlarsanız. Bu yeşilimizin ilk zürafasına şöyle ipimizi bağlayacağız. Evet, bu şekilde şöyle yaptıktan sonra şu ipimden ilk ipimi çok sıkarım da bu an bir an kendimi kaybettim sanırım. Arkadaşlar dört katlı ip oluşturdum burada. Dikkat edin, şöyle size göstereyim. Evet. Şurada dört katlı ip oluşturdum. Bu ipimizi burada kullanacağız şimdi. İlk artırılan altı zürafanın ilk zürafasına vuruyorum artırma kısmında ve şöyle ipimi alıyorum. Bakın, ipimi aldıktan sonra şöyle şu taraftan tutuyorum. Yeşili bağlayacağım. Aynı zamanda etrafından geçeceğim ipimi ayarlamış olacağım böyle bu şekilde. Şimdi bağladım ipimi, sıktım iyice. Şu ipimin dört katlı ipimi şöyle karşı tarafa alıyorum. Karşı tarafa aldıktan sonra tek tek zürafalarımı dolduruyorum. Evet canlar, bu şekilde etrafını geçeceğim şimdi. İlk sıramız sadece üzerinde zürafalar oluşturarak geçmek olacak. Evet, gördüğünüz gibi yaptım. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyorum bu şekilde. Etrafını geçeceğim. Geri kalan kısmını da arkadan geçeceğim arkadaşlar. Şuradan Bir püf noktamız var. Şu ipi ortadan kaldırmak için ipimizi bunun üzerine alıyoruz. Geri kalan kısmını da. Yalnız ben burada bir zürafayı iki defa vuruyorum. Daha toplu derli dursun diye. Yalnız biraz zürafam büyük oldu. Bu sonraki aşamada kötü durmasını sağlayacak. Siz ilk alttaki sıradaki zürafaları mutlaka düzenli yapmaya çalışın. Sonraki sırada size problem çıkarabiliyor. Her bir zürafaya doldurarak bu şekilde devam ediyoruz. Ben ikinci zürafaya geçtikten sonra kamera arkasında yapacağım arkadaşlar. Evet, geldik altıncı sıramıza, yani altılı zürafanın sırasına geldik. Şimdi diğer bir zürafamıza yapıştırıyoruz. O da altılı sıradaki ilk zürafamıza, kenardaki zürafamıza vuruyoruz. İpimi ayarlayamam. Şöyle önce alta vuracağız arkadaşlar. Zemine şöyle iğnemizi, bakın iğnemizi üstten alıyoruz, aşağı iniyoruz. Bu şekilde. Yalnız şu ipim araya girdi sanırım. Sarı ipim. Hayır, girmemiş, ben girdi zannettim. Şimdi arkadaşlar şurada bir aşamamız var. Bunu biraz ipimi sıkmam gerekiyor. Çünkü orada bir potluk oluşturacak. Sıktım. Sarıyı alayım elime. Arkadaşlar yukarı çıkacağım. Şöyle ilk zürafama bu şekilde vurarak diğer kenar iplerini de alarak şöyle sıkacağım. Arada boşluk kalmayacak. Yani siz orada zürafa diye bir şey görmeyeceksiniz bu şekilde. Evet. Şunu sıktığım zaman zaten çıkacak ortaya. Devam ediyoruz. Bu şekilde zürafalarımızı dolduruyoruz. Ben kamera arkasından doldurup ikinci sıraya geçeceğim. Evet arkadaşlar, ben ipim yetmediği için şu son gülümü yapamadım. Bunu daha sonra videom bittikten sonra yapacağım. Şimdi arkadaşlar geliyoruz son aşamaya. Bu son aşamayı da bitirirsek çok şükür hamdolsun diyeceğim. Bu kısım bitti. Arkadaşlar yine yeşilime vuruyorum. İpimi yeşilime bağlayacağım daha sık olması için. Çünkü yeşil ayrık olursa gülümüz biraz oturaklı kalmayacak. Evet, ben bunu bir koparayım. Evet arkadaşlar, şimdi geldik iki, ilk zürafamıza vuruyoruz. Şöyle size göstereyim. Bir zürafa oluşturuyoruz. Zürafamı üzerine geçiyorum ve bir sinek kanadı oluşturacağım. Şöyle yapayım.
İki defa ipimizi atıp, gerçi ben sürekli iki ip kullanıyorum da. Sonra sonraki zürafaya. Arkadaşlar her bir zürafamızı, iki zürafamızı sinek kanadı olarak kullanıyoruz. Birinci zürafamızı sinek kanadının gövdesini oluşturuyoruz. Sonraki zürafada da bütün. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Videom bayağı uzun sürdü bu arada. Gördüğünüz gibi bu şekilde sinek kanatlarımızı oluşturup ben şimdi bitmiş halini size göstereceğim. Evet, bu şekilde arkadaşlar yapıyoruz. Şimdi bitmiş halini size göstermek üzere. Şunu şuraya bırakalım. Evet arkadaşlar, bu bitmiş hali. Şöyle size göstereyim. Etrafında yapmış olduk. Ortadakini daha önceki yapmış olduğum videolarımda vardı. Oradan bakıp e, öğrenebilirsiniz. Bilmeyen arkadaşlarım için söylüyorum. İpi iğnemizi e, tam ipin tamamıyla iğne doluncaya kadar güzel bir şekilde sarıyoruz ve onu tekrar çıkarıyoruz. Şimdi arkadaşlar ben bunu yapıştırma işlemine geçeceğim. Öncelikle şöyle bu kenarlarındaki yaprakları olacak. Yani şöyle yapıştıracağım arkadaşlar. Birazdan zaten yapıştırma işlemini size göstereceğim. Bu şekilde bunlardan dörder tane ya da üçer tane yapabilirsiniz. Ben henüz yeni yaptığım için ayarlayamadım. Siz de istediğiniz sıklıkta yapmak için kendiniz ayarlayacaksınız. Bu şekilde bunu ben şimdi yapıştırma aşamasına geçeceğim. İğnemi hazırlayayım. Evet arkadaşlar, yalnız benim bu arkadaşlar şimdi ben ayarlayacağım. Ben normalde zaten kenarda köşelerinde mutlaka sadece bir tane gül yaparak, yani küçük güllerimi yaparak bunu gülle büyük güllerimi yapıştırıyorum. Şimdi şöyle ayarlayalım burada. üç, altı, dokuz, on. onu boş bırakarak, bakın on boş kalacak şekilde şöyle on tanemiz boş kalacak şekilde ayarlıyoruz ve gülümüzü ters çeviriyoruz. Bakın halkadaki burada ipim çıktı. İpimi bağlamak zorunda kaldım bu şekilde. Of, elim değiyor sürekli. Demin ayarlamıştık, maalesef iğnemin azizliğine uğradım. Arkadaşlar şu şekilde bakın, halkamızın ipi bu. Halkamızın ipi olduğu için zaten orta kısım bu olacak. Bu şekilde arkadaşlar ayarlıyorum ve zürafama bağlantısını kuruyorum arkadaşlar. Şöyle iki defa ipimi atacağım inşallah. Sıkacağız arkadaşlar, bakın.
Bu şekilde olmadı. Tam sıkamadım maalesef. Bir yandan kameraya adapte oluyorum sizin tam görebilmeniz için. İlkini böyle bu şekilde yapalım. İkinci zürafaya vuracağım şimdi arkadaşlar. Bu şekilde. Hmm. Evet. Vurduk buraya arkadaşlar. Şimdi şuradan ipimi alıp kenardan geri çıkacağım. Bakın şuradan çıkacağım çünkü sağlamlaştırmam lazım. Şimdi arkadaşlar diğer kenardan tekrar geri döneceğim. Bir yerden çıkmam lazım ama nereden çıkacağım? Evet, çıktım arkadaşlar. İlk yaptığım zürafaya tekrar vuracağım. İkinci zürafamla düğümümü atacağım ve bitireceğim arkadaşlar. Şöyle. Bu tülbent de muhteşem görünecek, emin olun. Açık renkli tülbentlerde kullanırsanız müthiş bir şey ortaya çıkacak, emin olun. Evet, bağladım arkadaşlar. Şimdi koparacağım. Şöyle. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde bitirmiş olacağız. Ütü bile çekmenize yok diyebilirim herhalde bu durumda. Evet. Gerçekten çok harika bir model oldu. Şöyle size göstereyim. Dediğim gibi daha devamı gelecek bu. Biraz daha yapıldıktan sonra çok güzel olacak. Videomu burada son veriyorum arkadaşlar. Umarım size yardımcı olmuştur. Videomu ve modelimi beğenmişsinizdir. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın. Lütfen bana destekleriniz çok önemli. Benim için çok değerli. Evet, hoşça kalın diyorum. Sağlıcakla kalın.